Kuma 32. bölüm 7. fragmanı öyle bir giriş yapıyor ki saniyeler içinde yüreğimizin en derin köşesine dokunuyor. Çünkü bu fragman yalnızca bir tanıtım değil, bir iç savaşın, bir suskunluğun ve en çok da bir kadının kalbine gömdüğü acıların yankısı gibi. Kamera açılıyor, geniş bir sessizlikte. Emre eski evde yürürken gösteriliyor ama bu yürüyüş sıradan değil, her adımı geçmişe atılmış bir yolculuk gibi. Duvardaki fotoğraflar, boş çerçeveler, eski bir sehpa, her şey yerli yerinde ama aslında hiçbir şey yerli yerinde değil. Gözleri odayı tarıyor, sanki Aybüke'nin sesini arıyor duvarların içinde ama cevap yok, sadece sessizlik. Ve bu sessizlik içimizi titretiyor, çünkü biz biliyoruz, o ev bir zamanlar kahkahalarla doluydu, sevgiyle, umutla. Şimdi ise sadece hatıralar var ve belki de hiç yaşanmamış bir hayatın hüznü. Derin bir iç çekişle Emre oturuyor, bir defteri açıyor, kapağında "Unuttum sandım" yazılı ama o açtığında her şey yeniden canlanıyor, anılar, kavgalar, özlemler ve pişmanlıklar, ardından sesi geliyor. Ben o gece sadece sustum ama içimde milyon cümle vardı. Bu sözle birlikte bir anda içeriğin tonunu anlıyoruz, bu sadece bir fragman değil, bir iç döküş, bir itiraf, bir iç çatışmanın aynası. Sonra sahne Aybüke'ye geçiyor, bir kadın ama artık yorgun, suskun ve kırılmış, elinde Emre'nin ona hediye ettiği kolye, avucunun içinde sıkıca tutmuş, gözlerinde hem sevgi hem de acı. Aynanın karşısında kendine bakarken şu cümleyi kuruyor. Ben hep sevilmeye çalıştım ama hiç kimse beni anlamaya çalışmadı. Ve o an gözyaşları süzülmeye başlıyor ama sessizce, tıpkı yıllarca sustuğu gibi izleyici bu anla birlikte Aybüke'nin acısına ortak oluyor, sadece izlemiyor, hissediyor. Bu noktadan sonra fragman derinleşiyor, geçmiş sahneler üst üste bindirilmiş. Aybüke ve Emre'nin bir zamanlar birlikte oldukları anlar, bir kafede kahve içerken güldükleri.